Kendisine ait tavuk üretim çiftliğinin enerji ihtiyacını karşılamak amacıyla bu santrali kurduğunu belirten Rahim Bele, tamamen yerli bir firmanın yaptığı ve üç yüz bin liraya mal olan bu yatırımının üretime geçmemesinden şikayet ederek K R T Haber'den Ertan İnal'a şunları söyledi.
Bu tavukhane çiftliğine, e, tesisimize bu e, rüzgar türbünü yaptırdık. Ama hala iki sene olmasına rağmen e, Bursa U E D A Ş, Balıkesir ve Bursa U E D A Ş bize e, bu e, açılış için müsaade vermemekte. O da şundan kaynaklanmaktadır. E, bu elektrik sayacının değişmesiyle ilgili ve müsaadelerinin verilmesi gerekmekte. Ama yaklaşık bir buçuk senedir de beklememizin sebebi bu üretici firmayla ilgili bir cihaz daha istemektedirler. Fakat neticelenmesini yetkililerden bekliyoruz. Orada konuyla ilgili şeyimiz var, dilekçelerimiz vesaire bekliyor.
Bürokratik engellere mi takıldınız?
Evet, evet, bürokratik engellerde. Yaklaşık saatte yüz kilowatt enerji enerji basma bunun özelliği vardı. Bizim kendi kullanımımız burada yaklaşık yirmi kilowatt, otuz kilowatt ama işte hiç kendimize de, kendime bile faydası yok. Niçin yok? Burada çünkü şebekeyle birlikte çalışması gerekiyor. Depolama sistemi olmadığı için bu türbünün.
İzin alamadığınızdan depolama sistemine geçemediniz yani.
Evet, depolama sistemine, yani şebekeye basamadığımdan kaynaklanıyor.